Nisa Kaya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte resim bloğu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, resimleri tahmin etmece oynuyoruz.
Kanal
Böyle herkes buraya geldi. Anam, aa, üç kişi mi kaldık lan direkt oyunda?
Evet.
Ah.
Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Aa, <laughs> gelmeyin buraya, gelmeyin, gelmeyin.
Kirpi. Arkadaşlar kirpinin üzerindeyiz.
Ee, şu anda ne diyeceksin?
Baykuşu ezdin.
Nisa, Nisa çabuk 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 çabuk.
<laughs> Aa, köpek, köpek, köpek.
Aha.
Herkes buraya geldi. <laughs> Bizim yanımıza.
Aha, aha, kartopu atıyorum kafalarına. Kartopu attım.
Yalnız dört tane köpek varmış.
Hadi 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 hoppa.
Aa, çok iyi.
Aa, Yunus'tan da üç tane varmış bizde.
Üç tane. Yunus değil o köpek balığı.
Ha, köpek balığı pardon.
Sallama.
Salladım azıcık ama.
Tilki. Tilki. Tilki.
Hayır olamaz. Lo, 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 lo.
Dört
Yandık ya. Çok kötü oldu be.
dıt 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 dıt. Ya tam şu.
Aa, davşik gelmiş tam da var ya. Haydi bakalım Nisa, pardoncum.
Arkadaşlar, arkadaşlar burada zaten arkadaşlar burada zaten Sigma olacağız.
Hayır, fişna fişna.
Hadi Sigma şarkısını söylüyorum. Boy Sigma boy Sigma boy Sigma boy.
Haydi bakalım.
Ve de de Jacob Kani on it boy. Boy Sigma boy Sigma boy Sigma boy.
Hop hop dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs. <laughs> Aa, kartopu attın bana.
Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy.
Herkes de benim yanıma geldi, gördün mü?
Neden Jacob coming and with the boys.
Aa, üç tane varmış. Nisa, söyle bana, söyle bana ne verecek sence?
Boy Sigma. Çilek.
Nerede, nerede, nerede? Çabuk, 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 çabuk.
Şurada şurada şurada. Ya orası daha uzaktı. Bak burada vardı, şurada.
<laughs> Ne bileyim ya, söylemiyorsun ki, şarkıya takıldın kaldın.
Çile, gene çilek. Ya çilek de beni ne kadar sevdi.
Nerede çilek?
Ay.
Aa, başka yere verdi.
Sevdi çilek beni.
<laughs> Ana ne ara hızlı başladık be.
<laughs> Aynen ya.
Oy, koşun koşun kızlar, koşun.
Lahana, lehene, lehene.
Leheneciler gelin bakalım. Lehene lehene. Baba herkese kartopu atıyorum arkadaşlar.
<laughs> Lahana.
Efsane oldu. Şimdi ne verecek? Neyse çabuk.
Be, bence şey, bezelye, meze, neydi?
Oh, burada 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 bebeler gelin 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 gelin.
Bunun ismi bezelye miydi?
Heh. Aa, aa, üç tane keşkül düştü.
Bezelye miydi? Bezelye, bezelye, bezelye.
Üç tane keşkül düştü düştü.
<laughs> Babası, bence bu değil.
Keşküllerimiz düştü.
Be, bu neydi?
Bu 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 bu.
Kuru soğan, kuru soğan.
Bu sarımsağa benziyor kızım ya.
Soğan bu, kuru soğan.
Ha, olabilir. Aslına bakalım.
Çok tatlılar. Yiyin.
Şimdi bir dakika, ne bu?
Balkaba, balkaba.
Balkaba balkaba balkaba.
Arkadaşlar bunlar çok mutlu.
<laughs>
Herhalde kendilerine kimse yemeyecek sanıyor.
Sanki yemeyecekler.
Patates, patates, patates. Nerede patates?
Sanki hiç yemeyecekler.
<laughs> Patates miydi bu Nisa?
Evet, patato.
Patato arkadaşlar.
Patates.
Patato. Hadi bakayım nereden gidiyor şimdi?
Bu da dopato.
Şimdi bal kabağı. Kabağı.
Kabağı.
He, kabak.
Kabak.
Hadi bakayım. Gayet güzel gidiyoruz he.
Evet, bal kabağı. <laughs> Şimdi havuç.
Nisa ne verecek, ne verecek? Havuç, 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 havuç. <laughs> Hayır.
O havucu değil, biber.
Ah be, yandık abi, sabahtan beri yanıyoruz. Bak bu sefer birinci olalım, olur mu?
Tamam, benim zaten altı tane kazanım var.
Hadi bakalım bu sefer birinci olacak.
Bekleyeyim.
Oğlum hayvanları verdi. Eyvah eyvah.
Ne çabuk başladı.
Aha, yengeçin üzerindeyiz zaten.
Yengeç. <laughs>
<laughs>
Ay, ay.
Aha bir kişi, bir tane arkadaşımız.
Yapma yok.
Aa, diğeri de intihar etti, gördün mü?
Evet.
You know, yeah.
<laughs> Tavşan. Aslan.
Aslan kaplan gel gel gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bunları itekleyemiyoruz mu Nisa?
Aslan. Neydi o şarkının ismi?
İtekleyemiyoruz mu?
Aslan kaplan bir şey diyor o şarkının ismi.
Nisa hemen hemen söyle kızım, hemen söyle, hemen söyle.
Yenge neydi? Baba şurada var. Ha.
<laughs> Alın bakalım, alın bakalım.
Neydi bunun ismi?
Ceylan mı?
Yok, Ceylan değil de. Ne?
Ee, önemli değil.
Ya ben de videoyu bitireyim.
Bak ona takılınca e, bunları kaçırıyoruz. Bak bu.
Köpek balığı.
Eh, köpecik balıkları.
<laughs>
<laughs> Sen hiç köpek balıkısı gördün?
Gördüm.
<laughs>
<laughs> Denizlerde.
Me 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 inek yok, inek yok, inek yok.
İnek nerede? Buradaymış.
Başladık. Hadi bakalım fight. Aa, karyuma oldum.
Bye sigma bye sigma bye bye sigma.
Hadi bakalım. Nisa Sigma Boy aldı.
When I bye bye sigma bye sigma bye.
Sigma Girl. Sigma Girl niye demiyorlar acaba, değil mi şarkıya?
Öyle.
Sigma kız demek ya.
Hı hı.
Aha Nisa hemen söyle bana, tamam mı? Meyveler.
Tamam. Boy ne demek peki?
Meyveleri biliyoruz ya. Meyveler kolay oluyor da.
Bye. Şuradaki Japon şeyi.
Hayır düş be düş diye geldiniz kız. Allah son anda düş ha.
Ya gider.
Ama ben size böyle ağzınız burnunuzu kar yapayım, önünüzü göremeyin.
Bu Japon meyvesi. Hindistan cevizi. Elma, elma, elmas.
İyi elma boy, elma boy.
<laughs>
Takşin ya takşin.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
E, ama bir dakika, meyveyi bulalım sonra söyle.
Tamam.
Meyveyi bulduktan sonra söyle.
Çilek. Şurada var.
Çilek çilek çilek, fışna fışna he.
Söyleyeyim mi? Neydi? Pişne pişne boy, pişne boy, pişne boy. Pişne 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 boy.
Nisa bu çok tehlikeli. Aha karpuz boy, karpuz boy.
Ne tehlikeli?
Aha oha bir sürü karpuz varmış kız.
Pişne. <laughs> Ya karpuz çörüp çıktı.
Oha.
Bence bir tane daha şey gelecek.
Şimdi hemen bak, hemen hızlı bir şekilde. Anam bundan da çok var kız.
Yapalım.
Bak bir, iki, üç. Oha.
İki, üç, iki, üç, dört.
Ne kadar çok var.
Bu ne be? Müzik kapalı.
Ee, Nisa bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bilmiyorum. Ya bir Japon bir şey gibi bir şey bu ne?
<laughs> Yıldız meyvesi kız.
<laughs> Ya ne yapayım, Japon şeyine benziyor.
Armut, armut, armut nerede?
Armut, armut, kerma, kermamut.
Ay yanımızdaymış ya.
Kazanan kimse olmadı değil mi?
Ee, yok. Kazanan yok, kazanan yok, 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 yok.
Arkadaşlar kimse kazanamadı oyunu ha. Vallahi ne kadar zor bir oyunmuş he.
Aynen ya, çok zor.
Vallahi kazanan çıkmadı. E ne oldu? altı saniye hazır oldu ya. Hmm.
Altı saniye, ay altı.
Hadi bak bu sefer oyunun birincisi olalım.
Başarıyı.
Oh be, meyveler verdi.
Aynen bir.
Meyveler diyorum ya. İşte sebzeleri verdi.
Bence dört altı. Neydi bu?
Zebza zebza.
Neydi? Neydi bu?
Bu mu?
Neydi? Yediğinde acı acı çıkan.
Hmm. <laughs> Pırasa.
Hani pırasa pırasa pırasa.
<laughs> Tamam.
Ne oldu?
Ah, ah, hayır.
Hayır, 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 hayır. Şurada.
Lan.
Şükür yarabbim.
<laughs>
Ay.
Anam bize bir şeyler oldu ya.
Bize nasıl ittirdiler?
Ya. Ela, bilmiyorum ki.
Ben şaşırdım. Çok şaşkınım.
Üstümüze mi zıpladı, ne yaptı? Baltırcan.
<laughs> Baltır.
Patlıcan.
Patlıcan kebabı kebap.
Hı, evet patlıcan.
Kebap ye.
Şimdi Nisa hemen hızlı bir şekilde söyle.
<laughs>
Ne ne ne, ne sıradaki ne var? Ne var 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 ne var?
Neydi? Hmm, neydi? Nerede?
Eee, kimse bulamadı bu.
Oh, oh.
Oha, kimse bulamadı.
Kız, oh.
<laughs> Bir tek bu buldu arkadaşlar. Bir sürü bir sürü kişi bulamadı.
Saden. Saden. Saden.
Ya gördün değil mi Nisa, hiç kimse çözemedi.
Saden. Sade. <laughs> Aynen.
Vallahi bir tek bu çözdü ha. Helal olsun kıza ya.
Aynen.
Tek başına hepsini çözdü. Bir de dört beş kişi aynı anda düştük he. Tamam hadi bakalım, bu sefer hayvanlardayız.
Biliyorum. Tavşan.
Hayvanatları bakalım tahmin edebilecek miyiz?
Lütfen. Ah. Nerede? Şu, şu.
La çekil sığır çekil. Kendi düşecek beni de düşürecek ya.
Aynen ya.
<laughs>
<laughs> Madem kendini düşüneceğim bizi de düş.
Nisa hemen söyle, gözünü seveyim hemen hemen.
Aynen. Kedi. Kirpi. Kirpi.
Kipri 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 kipri.
Nerede? Nerede? Şurada. Ha şurada bak.
Aa, burada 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 herkes burada. Oo, kirpi üç tane varmış.
Evet.
Başka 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 başka.
Kuş. Kuş. On dedim.
Ana.
Kuş dedim kuş.
Kız gelmeyin buraya, gelmeyin buraya, gidin. Kuşmuş yok burada. Ana aşağı atladı, intihar ettiler.
<laughs> İki kişi hayatını intihar etti.
Fil ver, fil ver.
Köpek balığı.
Eh, köpecik balığı.
<laughs> Köpek balığı.
<laughs> Son dört kişi kaldık, hadi bakalım.
Balık. Bence tavşan diye düşünüyorum.
Ceylan ver.
Baykuş ver. Bay, baykuş ver. Baykuş şurada, burada, burada.
Vallahi ta buna gidiyordum ha.
Oha kaç tane var?
Ulan herkes burada, hiç kimse elenmedi.
Aynen. Aslan.
Aslan kaplan, aslan kaplan yapıştır gelsin.
Aslan kaplan.
Aa üç tane mi?
Neydi?
Aa, dört tane varmış.
Sar, sar makarayı, çöz makarayı, şöyle de böyle, şap şap şap.
Öyle de böyle şak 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 aslan geliyor.
Ne? Şap şap şap. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla, şıp.
Evet şimdi bizi şıp yapmadan.
<laughs>
Oo bir sürü var, bir sürü var, bir sürü var.
Şıp.
Aa düştü keşkül.
Evet.
Oho güzel oldu.
Sadece burada mı vardı?
Üç kişi kaldık.
Aynen. E, biz kazanırız inşallah.
Aha. Ee, şimdi kirpi nerede kirpi?
<laughs> Burada.
Aa bunlar nereye gidiyor? Aa orada da varmış. Tüh be.
Evet, orada var. üç, dört, beş.
Ben de düşündüm ki onlar düşebilir diye.
beş tane varmış. beş tane varmış.
Burada.
Bu mu?
Evet, bu değil. Ha, bu.
<laughs> Hadi ya kızlar düşün artık.
Ya biz kazanacağız ya Allah aşkına.
Evet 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 evet. Hadi bakalım Nisa, Nisa yengeç boy, yengeç boy.
Kabullenin. Gidiyorum. Şurada.
Kız oh be, bir kişi daha elendi.
Boy yengeç boy.
Arkadaşlar bir versus bir kaldık.
Evet.
Bakalım. Nisa hemen hemen bulmamız lazım. Kedi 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 kedi. Ne olur git buradan. Aha düş. Daha düşüyordu be. Düş ya git kız.
U V M ay U V V S Arkadaşlar U V V S Arkadaşlar U Arkadaşlar U V V S Elif Nisa Kaya.
Kız bizim peşimizden geliyor. Bak. Bak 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 kız, Allah cezanı vermeye. Kız bizi takip ediyor.
<laughs> Kedi.
Kedi. Ya bu kız bizi takip ediyor.
<gasps> Aa, ya biz kazanacağız sandım.
Kızım gider misin? Bizi takip etme ya.
Ya git. İnek. Nerede? Nerede? Burada. Burada.
Üstünden düştüm ya. Var mı böyle bir şapşiklik ya? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Sana geldik.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Like like like. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yoksa sizi yerim.